Hadi bunu yapabilirim. Sadece birkaç göktaşı vuracağım, o kadar. Son görev bana kaldı. Taskların bitmesine de gerçekten çok az kaldı. Ghostların hepsi de görev yapmış. Bütün olay tamamen bende bitiyor. Birkaç göktaşı daha vuracağım sadece. Ve imposter'a karşı zafer. Amına koyayım, hep crewmate ben oluyorum ya. Bir kere de bir imposter olayım arkadaş ya.
Geçen sefer sen öldürdüm diye ne ağladın ya?
Lan ne alakası var gerizekalı. İlk elden oylamayla attılar seni. Sen bir şey yapmadın ki, bütün işi Ninja yaptı. Mal.
Motoramasuku.
Efendilik arıyorsan git Barbie giydirmece oyna kardeş, nedir yani?
Oğlum bu devran dönmeyecek mi? Ben imposter olmayacağım mı? O zaman göstereceğim size.
Kardeş sen çok haklısın da benim boş muhabbete alerjim var. Yürü Ninja gidelim, boş ver şimdi sen onu.
Orareva. Çok soktu çek.
Kanka sen konuşmasan daha iyi be.
Belki de bu gerizekalı haklı galiba.
Hayırdır ya kırmızı? Fuck buddy'ne aşık olmuş gibisin, böyle bir dertlisin ya, hayırdır?
Aa merhaba centilmen adam. Ya hiç sorma gerçekten, ben çok beceriksizim galiba. Crewmate oluyorum hemen ölüyorum, imposter oluyorum hemen yakalanıyorum. Herkes benimle taşak geçiyor.
Ayıp ya, bunlar var ya, bunlar siber zorba, siber zorba bunlar var ya.
Ama merhaba, benim adım Peynir.
Lan sus senin ömrünü.
<coughs>
Ya kusura bakma kırmızı kardeş ya, bu ırzınız sevdiğim bütün sileceklerimi unutturdu bana.
Siber zorbalık diyordun, kötü bir şey diyordun.
Evet yani her kim siber zorbalık yapıyorsa çok yanlış bir şey yapıyor.
Tamam. En iyisi sen bana oyundaki kişileri tanıtsan süper olur.
Aa bak bu çok güzel bir fikir işte. Sen zaten Stoner ve Kaptan'la oynamıştın daha önce değil mi?
Ha evet, onları ilk bölümden hatırlıyorum.
Bölüm mü?
Sen bana bakma, boş ver.
Sıradaki kişinin adı da anne. Anaların anası. Rol yapmayı biraz fazla ciddiye alıyor da.
Aman kavga etmem kuzum, olan sana olur bak.
Sıradaki adam da gerizekalının önde gideni, osuruk diyoruz biz ona. Osuruklu göte arpa ekmeği bahaneymiş. Sonraki oyuncumuzun adı da Gubur. Gubur. Gubur işte yani. Gubur.
Bu kadar denyoyu istesen böyle toplayamazsın.
Al benden de o kadar.
Herkes yerine alsın, bizim dizi başlıyor. Kaptanınız şov yapacak şimdi.
Hadi oğlum kırmızı, bu işi yapabilirsin.
Neyi yapıyorsun lan kırmızı?
Ha bu kart görevi var ya hani, sürekli geçirmekte zorlanıyorum da bu sefer yapabilirsin dedim kendime.
Aynen, o görev çok cinsi ya.
Ama merhaba, benim adım Peynir.
Oğlum ben sana olur olmadık yerde konuşma demedim mi? Şimdi ben senin sıfatını tipini sevmez miyim ha? Ben sana kaç kere söyleyeceğim konuşma diye.
Yeter ulan yeter! Benim adım Peynir! Sikerim talağına treni! Al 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 al.
Ya, tamam öldü o, öldü. Öldü. Bay Peynir kill aldı.
Motorola,
Kim öldürdü gören var mı acaba?
Ona kobana koma Alexander Siksallandır tut sikiyen çek.
Kardeş ne diyorsun amına koyayım, dediğinden bir şey anlamıyorum. Ama ben üstün hislerime dayanarak şunu diyebilirim ki bu arkadaş galiba katilin kim olduğunu bilmiyorum demek istedi.
Allah'ını seven impostor kim söylesin? İçinde iki tane impostor olan bir dünyaya çocuk getirdin, ne kadar zor olduğunu bilemezsiniz.
Ben değilim birader, baştan söyleyeyim yani.
Aynen, biz Stoner'la arkada bir şeyler yapıyorduk da.
Peki madem siz değilsiniz o zaman şüpheli bir şey görmediniz mi?
Bak biz kaç saattir toplantıda konuşuyoruz, kırmızı hep susuyor. Bak senin çok şüpheli hareketlerin var, seni sikerim. Ben de Ninja gibi havalandırmayı kullanmak istiyorum ama. Nani?
Allah, Ninja katil, bas bas koy amına, koy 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 koy.
Anlıyorum Goober ama kimseyi kanıtımız olmadan uçuramayız. O yüzden oylama yapmalıyız. Burası medeni bir toplum. Herkes ay derse göndeririz. Kabul edenler?
Tut siki koy ama.
Arkadaşlar Ninja imposter değil ama benim şüphelendiğim birisi var, Mr. Cheese. Çünkü Vent'ten geçtiğini söyledi Ninja'nın ama.
Ya bırak, nerede onda o beyin, kesin yanlış görmüştür, gözünü sikeyim onun.
Birader onun kafasında beyin yerine peynir var. Peynir dolu.
Allah çocuklarıma vermesin, çok gerizekalı.
Ya o mu impostor olacak amına koyayım, güldürmeyin beni ya. <laughs>
Galiba peynir kafayı biraz fazla küçümsedik.
Hadi oğlum kırmızı, birkaç kişi kaldı. İlk kilimi almanın zamanı çoktan geldi de geçiyor bile. Evet. Hem de yalnızmış. Mükemmel fırsat. Şimdi onu bıçaklayabilirim.
Aa merhaba kırmızı, nasılsın? Mr. Cheese'i gördün mü? Herkesin içinde Goober'ı öldürdü. Terbiyesiz. Hiç terbiye olmamış bunlar ya.
Aa evet evet ya.
Herkesin içinde cinayet işlemek nedir ya? Burada çocuklar izliyor ya. Hangi şerefsiz, hangi alçak, hangi pislik böyle masum insanları, hangi orospu çocuğu öldürebilir acaba?
Tabii şimdi öyle deyince hani tam olarak...
Timmy'yi böyle şeylerden hep uzak tutuyorum. Psikolojisi çabuk bozuluyor onun. Ayrıca kendisi beyzbol yıldızı olacak. Bak resmine.
Öyle.
O şimdiden daha bir süperstar. Birazdan da sünnet fotoğraflarını göstereceğim. Babası onun kalkmış ve inmiş halinin değişik fotoğraflarını çekti.
Gerçekten güzelmiş. Çok
Bak bu da benim ufaklığım. Anne akucuk kukucuk yap bakayım amcaya. Selam ver bakayım amcaya. Pipini göster bakayım. Annem ne kadar tatlı değil mi?
sevmesem acaba? Benim şu an işim var da ben görevlerimi yapmayı unutmuşum.
Birader kaptan sürekli benim etrafımda dolanıp dolanıp duruyor. Ben bu adamdan acayip kıllanmaya başladım.
Hadi ya. Demek öyle. Ben de beraber takılıyorduk sanıyordum. Çok ayıp ediyorsun.
Savunmanı yap kaptan kardeşim, yoksa senin için kara görünüyor ha ona göre.
Çünkü görevlerimi bitirdim, tamam mı? Görevlerimi bitirdikten sonra Stoner'ın yanında gezdim. İşim bittikten sonra böyle bir yakışıklı adamın etrafında gezmek sorun olmamalı bence.
Evet millet, kaptanı oyluyoruz, ne diyorsunuz?
Ay amına koyayım.
Tamam birader, bakmayın öyle ya. Kaptan değilmiş, ne yapabilirim yani? Among Us oynaya oynaya iyice paranoyak oldum ben de. Her şeyden nem kapıyorum. Şu ana kadar gerçekten çok iyi gittim. Sadece birkaç kişi kaldı. Onları da haklarsam imposterlar kazanabilir. Aa, osuruk çocuk. Sen çok komiksin ama seni öldürmem lazım. <laughs>
Hayırdır, neye gülüyorsun birader?
Bu osuruk yok mu, osuruklu çocuk, ona çok gülüyordum da.
Ha, o herif tam kafa birader. Neyse ben görevimi yapmaya gideyim.
Bak istersen sen görevlerini yapmadan önce beraber bir güvenlik odasına gidelim ha, ne dersin?
Neden ki ne?
Kameralara falan bakarız, belki ventten giren falan olur ha.
Ha olur bak, mantıklı.
Oh! Şimdi saklanma zamanı. Hop.
Allah belanızı versin.
Söyle ablacım.
Reaktörün orada iki tane ceset gördüm.
Bir şey gördün mü peki?
Hayır ama biri ventten girdi, sesini duydum.
Kesin mavi yapmıştır.
Lan ne alakası var? Ben haritanın diğer tarafındaydım kardeşim ya.
Niye mavi dedin ki şimdi durduk yerde?
Güzel soru. Şöyle açıklayayım.
Ne kem kim yapıyorsun birader? Sensin işte.
Yo yo yo, hayır hayır, ben değilim. Bak Mother, seni navigasyonda yalnız görmüştüm. Impostor olsam seni öldürebilirdim.
Aa evet, hakikaten doğru. Sana inanıyorum kırmızı. O zaman kimi göndereceğimizi biliyoruz.
Lan hiç ne oluyor bir dakika.
Aferin kırmızı, onların işlerinden geç. <laughs> <laughs> Ben böyle oyunun amına koyayım ya. Merhaba, benim adım Peynir. Ya sen de bir sus be birader.